Merhabalar arkadaşlar. Blender kaç amper çeker? Elimizde bir tane blenderımız var. Ee, altı yüz elli watt. altı yüz elli watt yani kaç amper eder? İşte biz amperi bulmak için ne yapıyoruz? Ee, wattı gerilime bölüyoruz. Yani wattımız altı yüz elli, gerilim iki yüz yirmi. Ee, altı yüz elli iki yüz yirmiye böldüğümüzde yaklaşık iki nokta doksan beş amper yapıyor. Tabi bu iki nokta doksan beş amper veya üç amper, e, hani sürekli çektiği bir amper değil. Bunun hani maksimum çekebileceği amperi ifade eder. E, küçük bir cihaz, bakın hani şu küçük bir alet yaklaşık üç amper bir enerji çekiyor. Yani buzdolabından bile yüksek amper çekiyor arkadaşlar. Bir buzdolabı ortalama bir amper, bir buçuk amper çeker ama küçük bir, hani elinizdeki gördüğünüz küçük bir parça, bakın yani üç amper, maksimum üç amperlik bir, e, akım çekme kapasitesi var. Teşekkürler.